Kasım ve Aralık ayına da gelince bu sene yine gözümüz korktu. Acaba yine geçen yıl yaşayacağız mı diye derken geçen hafta yağan karla yüreğimize su serpti diyebiliriz.
Gaziantep'te son günlerde etkili olan kar ve yağmur yağışları, kurak geçen Kasım ve Aralık aylarının ardından çiftçilere adeta nefes aldırdı. Uzun süredir yağış bekleyen üreticiler, kış mevsiminde gelen bu yağışlarla birlikte hem toprakların suya kavuşmasından hem de ürünlerin gelişimi açısından olumlu bir sürecin başlamasından umutlu. Özellikle tarımsal üretimde büyük paya sahip hububat ve Antep fıstığı başta olmak üzere birçok ürün için büyük önem taşıyan yağışlar, kuraklık endişesini bir nebze olsun azaltırken çiftçilerin bahar aylarına dair beklentilerini de güçlendirdi. Çiftçilerin asıl beklentisinin Mart ve Nisan aylarında yağacak yağmurlar olduğuna işaret eden Şahin Bey Ziraat Odası Başkanı Ali Çolak şunları söyledi.
Kar yağışı tabii ki kar demek bereket demektir. Çiftçilerimiz ve biz bunu dört gözle bekliyorduk. Çünkü geçen yıldan çok kurak bir yıl geçirdik. Kasım ve Aralık ayına da gelince bu sene yine gözümüz korktu. Acaba yine geçen yıl yaşayacağız mı diye derken geçen hafta yağan karla yüreğimize su serpti diyebiliriz. Ama rekolte tahminine gelecek olursak daha erkendir. Bizim için bu mevsimdeki yani Aralık, Ocak ve Şubat aylarında yağan yağmurlar yeraltı suyunu zenginleştirmek demektir. Bizim için hububat alanlar için asıl yağması gereken faydalı olan yağmur Mart ve Nisan aylarında yağması gereken. Mart ve Nisan ayında yeteri kadar yağmurumuzu aldığımız anda bereketli bir yıl olacağını temenni ediyorum. Yani çiftçiyi olumlu bir yönde etkiliyor. Bizim bayramımız diyebiliriz. Yağmur olmazsa biliyorsunuz hiçbir ürün olmuyor. Bizim yeşil altın dediğimiz Antep fıstığı bile kuraklıktan dolayı geçen yıl aşırı derece kurak geçtiğinden dolayı bu sene tedirgindik. Ağaçlarımız kurumayla yüz tutmuştu. Ama bu yağan kar yeraltı sularını da zenginleştiriyor. Meteoroloji takip ettiğimizde güzel önümüzdeki günlerinde yağmurlu olacağını düşünüyoruz.